Herkese selamlar, sevgiler ve saygılar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı da Altay'a Sor olacak. Altay'a Sor'da neler yapacağız size onlardan bahsedeyim. Siz Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan veya sahibinden.com'dan istediğiniz soruları bize soracaksınız. Biz de bu soruları elimizden geldiğince nacizane cevaplamaya çalışacağız. Siz değerli müşterilerimizin adına. Evet, birinci sorumuz Emrecan kardeşimizden gelmiş. Emrecan kardeşimiz demiş ki, abi sahibinden.com'da neden fiyatlar farklılık gösteriyor demiş. 114 CDI'da. Evet, sormak istediği soru muhtemelen şu: 114 CDI grubu neden sahibinden.com'da farklı fiyatlarda demek istiyor. Bunun nedeni sahibinden.com'da Vito altında iki tane grubun olması. 114 CDI vardır, 114 Tourer vardır, 114 işte BlueTEC vardır. Bunların hepsine girdiğin zaman burada bir fiyat farklılıkları görürsün. Bunun nedeni ise aracın kendi komplikasyonu, yani fabrika çıkışlı aracın farklı sistemleri olmasıdır. Bir araba panel vandır, bir araba ise fabrika çıkışı koltukludur. Bir araba fabrika çıkışı 5+1'dir, bir araba ise fabrika çıkışı 8+1 otomobildir. Biri de minibüstür. Sonradan açma arabalarla da bu fiyat farklılıkları gözlenebilir. Senin burada hangi tip araç istediğin tabii ki de önemli. Panel van istiyorsan 114 CDI'ya, açma araba istemiyorsan yani onlar için de Tourer'lara ve diğer seçeneklere bakman olacaktır. Base Plus'lara bakman olacaktır. Bunların da örneklerini Instagram'dan bizim sayfamızdan bakabilirsin güzel kardeşim. İkinci sorumuz Mehmet Emin abimizden gelmiş. Mehmet Emin abimizin sormuş olduğum soru da aracım yolda seyir halindeyken trimlerinden demek istiyor. Trimlerinden çok fazla ses geliyor, ne yapabilirim demiş. Mehmet Emin abi, buna yapılacak çok fazla bir şey yok. Eğer aracın yeni ise ve garanti kapsamındaysa aldığın yere aracı geri götürmen ve arkadaşlara şikayetlerini söylemen olacaktır. Müşterilerime söylemek istediğim şu var aslında. Aracı alırken araca güvenmeyin arkadaşlar. Fabrikadan aldığınız araba bile hatalı olabilir. Hatasız hiçbir şey yoktur bu hayatta. Siz önce araba aldığınız esnafa güvenin. Esnaf sizin için güvenilir ise daha sonradan gittiğiniz zaman size zaten bir çözüm odağı olacaktır. Yani buna bir çözüm bulacaktır. O yüzden benim müşterilerime dediğim arabaya değil bana güvenin. O yüzden bunun da altını çizeyim istedim. Evet, üçüncü sorumuzu da bir hanımefendiden aldık. Semra Hanım sorduğu soru, şoförüm oturma yerinden çok fazla rahatsız olduğunu söylüyor. Muhtemelen boyu uzun. Bunun için nasıl bir çözüm üretebiliriz? Bize bir fikir verin demiş. Evet. Bunun için maalesef ki ara panelin sökülmesi gerekiyor. Televizyon panelinin biraz daha genişletilmesi gerekiyor. Biz arabalarda o yüzden alırken mutlaka diyoruz uzun boylu birini oturun, koltuğu en geriye kadar yaslayın ve onun boyunu bir ölçün. Bir bakın sığıyor mu sığmıyor mu? Çünkü arka tarafı genişletmek için arkadaşlar hazır düzen bazıları yaptıkları için yani herhangi bir ölçü hiçbir şeye dayanmadan bu araçlar yapılıyor bazen, olabiliyor. Olabildiği için bunlarla karşılaşmanız çok normal.
O yüzden mutlaka arabaları alırken bunlara dikkat edin. Şoför konsolunda en az arkada oturan kişi kadar öndeki kişi de önemli. Sonuçta o da bir insan. Biz o yüzden ön taraftaki kokpit kısmına daha önem gösteriyoruz. Biraz daha onların biraz daha orada daha fazla vakit geçirdiğini düşünerek onların konforlarını da düşünüyoruz. Mesela ön tarafa da kablosuz şarj koyuyoruz. Ön tarafını da güzelleştiriyoruz. Direksiyon simidini ona göre yapıyoruz ve en önemlisi dediğim gibi boy, arka taraftan biraz çalarak şoför kısmına biraz yer vermeye çalışıyoruz. Böylelikle uzun boylu 1.90'a kadar araç şoförleri bu araçta rahatlıkla sürebilirler bu arabayı. Siz de böyle bir şikayet almamış olursunuz diyoruz Semra Hanım'a. Ve bu haftayı bitiriyoruz. Herkese saygılar ve sevgilerimizi sunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.